Şimdi geldi kılavuzla ilgili sorular var.
Amacımız o.
İlhan biraz önce aradı hatta yayındayken. İlhan şöyle bir şey demiş. Çok hoşuma gitti, onu sizinle paylaşayım. Şimdi tercih yapacak aday sayısı bakıyoruz. Bu sene biraz daha avantajlısınız biliyorsunuz. Kontenjan arttı.
Hı.
Demiş ki İlhan, her üç öğrenciden biri eğer doğru ve akıllı tercih yapar ise üniversiteye yerleşebilir. Bakın, her üç öğrenciden biri üniversiteli olma şansına sahip bu yıl.
Aa, harika.
Evet, iyi bir istatistik.
Ama akıllı tercih yapabilirsek. Yapamazsak ya hatalar, yani bu fırsatı kaçırmayın sevgili arkadaşlar. Bu yılki fırsatı kaçırmayın.
Tabii. Doğru tercih, akıllı tercih.
Bu tabiri de çok hoşuma gitti. Evet. Çok hoşuma gitti.
Çok önemli.
Bir de acele de etmemek lazım. Çok aceleci de davranmamak lazım.
Evet.
Paniklemeye gerek yok. Şimdi zaten tanıtım günleri başlıyor.
Aha.
Bütün üniversiteleri gezsinler. Bütün soru işaretleri
Hocalarla konuşsunlar, değil mi?
Tabii, çok önemli.
olan herkese gidip sorsunlar.
Hı hı.
Yani en ufak bir soru işareti bile olsa gidip hocaları, yani sadece bizim üniversitemizde değil, her üniversiteye gidip baksınlar, danışsınlar. Açığız.
Evet.
Yani çünkü bilene soracaksın.
Tabii.
Evet.